Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben BARONESS. Bu videomda bloodycase sitesinde 5181 dolar bakiyeyle katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizler de bedava 5 tane kasa 70 cent değerinde para ve yüksek para yatırma bonusuna sahip olabilmek için promosyon kodu kısmına büyük harflerle BARONESS koduna girip uygula diyebilirsiniz. Sitede birçok para yatırma yöntemi var ve tüm ülkelerden para yatırabiliyorsunuz. Ödeme yöntemleri kredi kartıyla var. Hediye kartıyla para yatırabiliyorsunuz, kripto para yatırabiliyorsunuz ve söz kartını yatırabiliyorsunuz. Sitemizde kasa açma, yükseltme, kasa savaşı, keskin nişancı tarzı yeni modlar da var. Bu videomda umarım katlayabilirim. Yüksek bakiyeli bir açılım olacak. Mesela Hatred. Onlu açtım örnek. Burada gördüğünüz gibi mesela 3700 dolara kelebek solgun var. Bundan ben bir kere daha açıyorum. Çok da paralı açtık tabi de. Bunu da hızlı açtım. 2265. Şu an birli bir açalım. Umarım güzel bir katlama yapabiliriz. 379 bir tane ve 2 üçlü. Tamam. Sözleşme yapalım arkadaşlar. Orta mod 7 mi 7. Çok güzel. Yok, o yemedi. 880. 536 da yemedi. 600 dolar. 921. 934. 900 çok güzel. 930. Orta mod diyelim. Normal mod. 1037 dolar. Yok mu ucuz bir şeyler maalesef. Şimdi bunları satalım. <laughs> Gördüğünüz gibi 8200 dolar yaptık bile. Onun dışında Hatred'dan açmaya çalışacağız abi. Hatred nerede? Burada. Artık hızlı hızlı açıyorum bilerek. Yoksa bitmez bunlar. 1900, 2100, 2500. Pahalı da çıkmıyor fazla. Bunları yavaş açalım. Hatred hadi oğlum. Ah be, Fate'de dursa. Tamam, yine sözleşme. Ucuzu da var, pahalısı da var tabi. Ortama da almıştık, doğru.
743 800 kusur 754 abi. Tamam, 408 de olur. Çok güzel. Yemiyor. 817. Normal moda alalım o zaman. 980 933. Orta moddan devam. 590. Anana ilk defa batırdı. Bu da yemedi. Tamam. Şu an devam ediyoruz. 766 751 775 diyeceğim de o gelmedi herhalde. Aynen. Tam yükseltti şimdi. Kelebek solgun değil de bir de başka bakalım. Başka pahalı neler varmış? Kaçırdık mı? Hatrut neredesin oğlum? Şu an kör modundayım galiba burada. Tamam, bayonet olur. 2271. M9 bayonet dedik. Zaten 2200'lük çıkacak mı? Çıkmayabilir. Heh. Anan avradını be. Çok güzel. Yok, yemedim onu, yok. Aynen. Gama çoğaltıcı diyoruz. Yapma be. %50 yapma. Yine diyorum yapma. Haydi bakalım. Evet. Çok güzel. Gammaları topladık mı? Patlattı. Gamayı 4x alabilecek miyiz? Evet. 4 tane arkadaşlar gama çoğaltıcımızı aldık. Yine 9728 dolar bakiye ile kapatıyoruz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için arkadaşlar. Daha fazla bu tarzların gelmesi için videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. 5 tane kasa açma fırsatı, 70 cent değerine bedava bakiye ve yüksek promosyon yani para yatırma bonusları için BARONESS koduna girmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.